Ne, ne zor biçtik oraya biz, öz ayına ne zor biçtik. Böyle bu pont, pantoyu bek yiyor. Bu amına kodumun oğlu aç verecek de buraya ekti obanın yerini diye Özay. Ulan oğlum zorsun da dedim, çocuk hasta oldu diye. Üstüne geleni al, üstüne böyle depelemiş, karmış, karıştırmış.
Yayladaki yeri mi bu?
Ta pantoyu o kadar, o kadar daha yeri o.
He.
Velıcın ekin ekti yerlere, o cevizlikli yerlere ektiydik biz bir sene.
Adam hazır su içiyor, görüyor musun?
Tabii.
Hala eskiden her yer ekilirdi, hatırlıyor musun değil mi?
Her yere geliyor tabii.
Yani ekilmedik hiçbir yer kalmazdı.
Yok yok hiç.
Çobu da vardı bizim.
Tabii çobu da var, çobu atmış hemen al.
Yölekte var, dört dört altı ekerdik, küçük zeki ekerdik.
Küçük seki. <laughs> Küçük seki ektik oraya indirdik. Kebenin ağzına ektik, Mehmet Usta'nın oraya ektik, dört ortaya ektik. Bir sap yedik, vallahi bu taktalığa da yöğü dibine başa da. O cimeme derlermiş.
Ah.
otuz altı yük buydar oldu bir sene, senenin bir de orada. Taşı, taşı, taşı. Koca otelimize.
Bir yük iki, iki gülek mi geliyor?
Ha?
Bir yük iki gülek mi?
Dört.
Bir yük dört külek geliyor, dört. Bir yük.
Yani sekiz teneke.
Tabii. Dört teneke bir yana koyan çuvalın, dört teneke de birine koyan karadeklere koyardık, karadekine yükledik katıra. Neler çektik ya. Vallahi bu domuzlar büyütük de kolaylığıyla büyümedir be.
Doğru ya.
Vallahi çok eziyet çektik.
Bir de sen çok çalıştın.
Tabii ben de çok çalıştım, ben de çalıştım kendi.
Ben çocukken köye geldiğimde hatırlıyorum. Sabahın köründe ta şeye, kapısının ağzına çıkar.
He he, karaya diye, kar, karaya sahip başında keleri bilin orada, keler var sahip başında. O
Bilirim, bilirim ha.
Rahat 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 ben kaç sefer çıkardım oraya.
kelerde, he o kelerde koyduk bir sene, ötede damımız yoktu. Sonra ben hamile oluncaklı oraya bunlar sahip başına öterek tuzak bir yer yap demiş. Oğlaklar bir dam tak dedi.
Evet, karaya diye gidesin Kerim kay.
Kelere, keler yana bir pin tuttuk. Ondan sonra geçini biri buzluyor, orada zorluyor geçinin biri. Deli Mehmet düşüp çalarak davar heykil okardan. Kar, kar kardı geçi iki tane oğlak uzadı. Şimdi bu oğlan bin ister Deli Mehmet'in ya da, davar ya diye.
Bir iş yaptı bana sanık.
Oğlan birin diye elette pine koyuver, yuva koyuver diye oğlan.
Sakla diyor yani.
Ta sakla diye oğlan birini dama orada ya keler işte dayaması var. Oraya koydum, geçini bir oğlan emziriyor orada. Deli Mehmet öte gitti, emzirdik, çimdik, koyduk oğlan. <laughs>
Hi hi dedim hiç.
Dedi İran.
Şey.
Dedi.
Bizi de mantara çıktığımız
Böyle içtik çala çala sürerdi oramaz ahiri Deli Mehmet. Vallahi.
yok Mehmet'in.
Eskiden eskiden mesela bu yarın başında falan e, köydeki herkesin yeri var orada. Ekerlerdi. Şenlik gibi olurdu değil mi? Ekim biçim zamanı falan.
Tabi şenlik gibi olurdu tabi.
Herkes göçerdi yaylaya.
Tabi herkes göçerdi. Ben yayladan inerdim bir bir hem.
Şimdi
Çocukların kaçtı, kaçtığı sene.
Erçuruna nasıl gelirdik Karayadik'ten?
Bu peynirin dedim ben şöyle günlük iki kavanoz sütten böyle bir peynir olurdu. İki kilo peynir olurdu.
Arkadaş onu yemekten bıkıyor çocuklar. Hasan kaldırıp kaldırıp buraya. Bu amına koyduğum yenir mi? Bu amına koyduğum yenir mi diye tabii.
Pe- peynire mi diyor?
Çiltenin içinde kaldırıp kaldırıp çarpıyor yere. Kaldırıp kaldırıp çarpıyor yere. Ulan elleme dağıtma onu dedim. Yazık dedim, onu bulamam da var dedim. Geldiler indi yetti buraya. Seyire gitti geldiler. İndi dedim Zübeyde'ye verdim gölekte o peyniri.
Evet.
Yen dedim. Ulan Zübeyde'nin bir adamlık olmuş o peynir. Bizim de buydar azıydı. Buydar azmışsa orada laflaşımız unumuz az kaldı diye. Sonra bura Emine'nin yanına geldim ben. Bitti dedim un isteyeceğim. Küçük ekide ekim biçeyim ben. Evde hiç un yok hiç.
Yokluk var.
Tabii yokluk var. E, o sene Erçuğun da Erçuğun senesi, bura senesi olmadı senenin bir de. Buydar hiç olmadı görsen.
Tabii o zaman gübre falan da atmıyoruz. Hiçbir şey yok.
Ha, gübre atı yerlerde ama yağmur yağmadı olmadı bir emekin.
He.
Ondan sonra Emine'yle bitti un isteyeceğim arkadaş. Ne analım diye ne ne yedin diye yayladan indim tabi oraya saptım. Çayımı verdiler içtim zaten. Ne un istediği ne bir şey öyle koydum gittim eve görsen.
Sormayınca ut- utandın sormayınca da.
İsteyemedim. Utandım sormayacak soracaklığım.
Evde yok muydun?
Yok tabi bir şey evde hiç.
Ne ettin ya?
Bulgurdan artık. Ne ettim sonra Bekir'e orada Zübeyde'yle peynir verdim ya. Demiş haram bu peynir demiş. Unumuz da kalmadı değil hatta demiş. Bir on kilo bir tuz torbası yarım un koymuş Zübeyde'nin çıkar verdi cennet görsen. Bekir'in cenneti. Orada Allah razı olsun onu kalan yedik iki üç gün yedik ondan. Buydar aldık büyüttük. Gitti koca şeyden Karoyak'ta Boran rahmetlikten dört kilo buydar alayım kar dedi. Gitti aldı ama al, alama koca dedim. Ben dedim gözümle görmediğim şeyi yemem dedim. Keleğimi yedi içine ketimi yedi dedim.
He.
Bu riayeti dedim eve getir buydar dedim. Göreyim dedim ben dedim. Vallahi eve getirdi buydar görsen git benim. Ne keleği boku var ne bir şey var. Eledim beledim büyüttük yedik. Ondan sonra da oldu buydarımız oldu işte.
Çocuk kaç tane halasına? Do- dokuz mu on mu?
Çocuk on tane on.
On tane çocuk.
On tane o zaman yok tabi sonra oldu bittiyse de birbirini büyüttüler işte.
Lan ne ne güçlü kadınmışsın be. On çocuk.
Ya hiç sorma ya.
Şimdi şehirdeki kadınlar iki tane doğurdu mu üçüncüye aman oram ağrıdı, buram ağrıdı.
He vallahi billahi hiç sorma işte. Hiç.
Köse, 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 köse Ahmet'in İsmail'le Allah'ın bir yüzünden laf ediyorsunuz, dal kesmişsiniz, ben tarar yedim benden, çıkıverdim dedi.
Vay.
O zaman konuşuyordum. O zaman gördüm ben.
Rahmetlik dala çıkardı, dala mı çıkardı İlbeyim? O başa giderdi oradan çıkardı, arabayla çıkardı. Isverir rahmetli. Çay içerdi rahmetlik bizim yanına geldi.
Bir taneyle o zaman ta taratıyla mantar pişirdik, kıllan bir taş yaktık.
Vay. He.
Eğer dedi bir dedi Sarı Mehmet buradan Hüseyin'i bindirmişler.
Dur. Dur.
Karakelere çıkarmışlar.
Dur bakalım.
Karakelerden bizim oraya vardılar. Eğer demiş Sarı Mehmet bir demiş bir metre bulursak biz demiş eşşoğlu anırım demiş. <laughs>
Mantarı da bir kilo kadar buldum ben.
Sarı Mehmet mi?
Tabii herkes demiş, herkes birer menter bulduk arkadaş.
Hatice'nin oraya geldik.
Bizim ya, yalnız bir dağ, saymaçlar dağın yanına oturdular. Kimisi ardın dibine, kimisi e, taşın üstlerine oraya oturdular. Hadi menter bulduk dediler. <laughs> Hüseyin dedi, hangisi dediyse, Angır bağım dediler, eşek gibi.
Sarı Mehmet'e mi dedi? Babam mı dedi?
Ağır bir, bir ağır göster.
<laughs> Sarı Mehmet, aa, aa, aa diye Sarı Mehmet. <laughs> Güle, güle verdik. Çok laf ettik bunu.
Hepsi bir anı olarak kalıyor bak ne güzel.
Eyvallah.
Ee,